Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Fluvsies'lerin etrafına bakıyoruz ve burada tam 2 tane yumurtam var. Çok heyecanlıyım. Aç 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 aç. Bu ne? Geyiğe benziyor. Burada ne var? Dondurma istiyorsunuz. Ne dondurması, daha bebeksin, süt iç. Yaramaz biraz, gördünüz mü? Bak bak, hoşlanmıyor bir de. Bak nereye gitti? Bir yere gitti o, bay bay diyor arkadaşı da. Burada ne var? Yumurta ve elmas çıktı. Bulut yumurta. Ay çok tatlı. Bunu Fluvsies'lerin evinde görüyorsunuz değil mi arkadaşlar izlerken? Bak bebek olmasına rağmen biber istiyor. Bebekler biber yer mi? Bana bir cevap verin arkadaşlar. Bak gözü döndü gözü. Sen ne yaptın öyle, yaramaz. Şimdi bu bebeklere bir de evler yapmamız lazım arkadaşlar. Ona da bay bay dedik. Sırada bu yapraklı yumurta var. Bak şimdi bu da isteyecek ya biber ya pizza ya bir şey. Dondurma istedi. Yahu ne dondurması, al sana süt. <laughs> Başı döndü arkadaşlar. Süt çok sağlıklı. Süt, yoğurt yiyin arkadaşlar, için. Süt için yoğurt yiyin. Bu ne? Bu evi istedi. Tamam, yaparım sana ben o evi. Var elmasımız. Gel gidelim de yapalım. Hadi bakalım. Sen bu evi mi istedin? Al sana bu ev. Sen ne istedin? Sen de bu evi istedin. Bu ev bitmiş zaten. Yapalım hemen. Ay ne minnoşsun ya. Arkadaşlar diğer adalara gidip elmas toplayalım mı? Bakalım burada elmaslar var mı? Yok. Burası bizim adamız zaten. Burada elmas olsa hemen bize gelir. Ne istiyormuş diğerleri? Bu da bir şey istiyor. Bu da buradaki ev istiyor. Tam paramız var. Sen süt istiyorsun. Aa sana minnoşum. Bak şu da süt istiyor. Hemen verelim. Hemen verelim sana sütünü. Elmas verdi bize. Ay gökkuşağına bakın. Çok güzel. Hadi hemen diğer adalara doğru yolculuk yapalım. Başlayalım yolculuğumuza. Nereden yahu? Hani benim teknem? Gel şu teknemizi bulalım, gel.
Şimdi bizim adamızdan çıktık arkadaşlar. Karlı ada var. Buraya gidemiyoruz. Henüz açılmamış. Şu kaktüslü adaya bir bakalım önce. Biz burada her yeri gezdik mi? Bir bakalım. Burada elmas yok. Burada bir tane var. Hızlı hızlı yürüyeceğim. Şu flamingolara bakalım, buradan elmas gelsin. Hepsinin mutlu olmasını istiyoruz. Bakın mutlu oldular. Gel gel gel. Acı biberler var. Şurada yukarıda civcivimiz var, gördünüz mü? Bak çiçek kurumuş. Gel gel çiçeği sulayalım gel. Kıyamam ben çiçeklere hiç. O da bize ödül elmas verdi. Bak bu düşmüş. Bunu yukarı çıkartmamız gerekiyor. Ay! Bunu nasıl yaptım ben ya? Acele ettim. Yavaş yavaş yapacağım. İşte koyduk. Heykeli en tepeye koymamız gerekiyordu ve koyduk. Tamam, başardık bu sefer. Az önce yapamamıştık, şimdi oldu ama. Buradan da elmas geldi. Burası da henüz kapalı. Bu ne? Burada bu kalemunlar var. Onlara yardım edelim. Onlar mı da mutlu olsunlar. Yeşil olan mutlu. Biz de onları yeşil yaparız. Mutluluk en güzel arkadaşlar. Ağıt, sırıltı, üzüntü hepsi kötü. Siz ne yapıyorsunuz yaramazlar? Bak burada bu şeyler, rakunlar çok yaramaz. Eşya çalıyorlar. Abajur lazım bana bir tane. Hani abajur, bak bunun elinde, yakaladım seni. Kimin evinden aldın o abajuru? Şeker. Bak yakaladım. Böyle bir hazine sandığı ve kurabiye. Ve ayakkabı. Kurabiyeyi de yakaladım. Bunlar bizim eşyamız. Almasanıza ya. Bir elmas daha. Şeker, elmas, ananas. Ananas, şeker. Şekeri buldum. Ananası buldum. Elma. Elma, vantilatör, soda. Ay bak görev alamadım onu. Şunu alalım. Soda da bunda. Hepsini buldum. 2 elmas da buradan geldi. Oh, 4 elmas.
Şurada da elmas var. Hediye de mi geldi çantamızda? Bir hediye var sanki. Gel gel, hızlı hızlı yürü biraz. Çok yavaşsın ya minnoşum. Kaktüs nasıl solmuş arkadaşlar. Teşekkür için bize hediye verdi. Hadi gel hemen adamıza dönelim geri. Ya da diğer adalara da bakalım, öyle dönelim. Şu karlı adaya da bakalım bir tane. Çiçek var, penguenler var. Aa, bunlardan da elmas çıkıyordu. Tamam, hatırladım şimdi. Şu adayı açabiliyoruz. Dur. Burayı bir güzel toplayalım elmasları. Kristal çiçekler. Çok severim. Zaten çiçeği çok severim arkadaşlar. Hele bir de kristalse. Ayıcıklar. Geyik ne oldu sana? Minik geyiğe. Onu kucağımıza aldık galiba, yukarı annesinin yanına mı çıkartıyoruz? Neden düştün sen? En tepeye kadar çıkarttım onu arkadaşlar. Dikkat et, tamam mı? Düşme. Annen olmadan da bir yere inme. Onları da topladık. Burada şirin mi şirin penguenler var. Bazıları üzgün. Hepsini mutlu ettik ya. Buradan da bir elmas geldi. Fok balıkları var. Hop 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 hop. Buradan da geldi. Buradan da geldi. Çiçek açacak şimdi. Kristal çiçek mi güzel, bu çiçek mi güzel arkadaşlar? Ben ikisini de beğeniyorum. Burada mutsuz kardan adamlar var. Ben hepsini mutlu yaptım. Mutluluğu çok seviyorum. Çiçek açsın, çiçek açsın. Lale mi bunlar arkadaşlar? Laleye benziyorlar. Şuradaki elmasları toplayalım. İşte yuvasından düşmüş bir minnoş daha. Ben seni hemen yukarı çıkartırım, annene kavuştururum, sen hiç üzülme. İşte yetiştik bile. Dikkat et bebeğim, düşme tamam mı bir daha?
Şimdi arkadaşlar buradan değil, bir dakika, tekrar başladığım yere dönüyorum. Döndüm, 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 döndüm buradan. Şurada açılmayan bir yer vardı. Oraya gideceğim. Tam olarak burası. Bakın orada bir yumurta var. Onu kurtarmam lazım. O benim arkadaşım. Git. Git buradan. Aa. Pamuk şekerli Fluvsies'i ver bize. Pis seni. Tavşanları mutlu yapalım. Ben mutsuz tavşan istemem. <laughs> Tamam, çok mutlu oldum ben de. Bu ev kimin evi? Burada bir ev var, geçilmiyor. Demek ki kimsenin evi değilmiş. Hadi adamıza gidelim, yeni yumurtalarımıza bakalım. Bir tane var gerçi. Oo, bunlar da bayağı sonra açılacak. Neyse. Ne yapıyor benim minnoşlarım, onlara bakalım bari. Evine girdik. Biz size kıyafet de giydirebiliyoruz. Dur bakalım ne giydirsek ki? Önce bir elbiselere bakalım. Ay ne cici oldun sen. Parayla şunu alacağım sana. Bu da çok yakıştı zaten. Ona uygun ayakkabı var mı? Bakayım. Dur. Bu pembişler nasıl? O pembişler de güzel. Şu da güzel. Gökkuşağı gibi. Gözlük var, şapka var, ceket var. Sana şapka mı giydirsek, gözlük mü taksak, ne yapsak ya? Bu ne? Aa, topunu değiştirebiliyoruz. Bu rakunlara fırlattığı top var ya, onu değiştirebiliyoruz. Bir dakika. Ama ben bu minnoşa gözlük istedim. Gözlük, gözlük, gözlük. Ay ne şeker şeyler var. Şu nasıl olur? Kenarlarında da kalpler var. Ayakkabısıyla da uyumlu. Çok tatlı oldun.
Arkadaşlar şunun da evine gidelim. Ay öbürü de süt istiyor, hiç görmedik ya. Sen limon mu istedin kaplancık? Al bakalım sana limon. Limonu böyle kıtır kıtır yiyeni ben ilk kez görüyorum arkadaşlar. 2 yaşına geldi. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yaşların olsun. 2 yaşında artık o. Yok bu olmasın ya. Bu mu olsun bizim hayvanımız? Artık bizim hayvanımız bu. Değiştirebiliriz tekrar eğer istiyorsanız. Ben o kediyi daha çok seviyorum galiba. Bir dakika. Bu olsun ya, ben bu kedişi daha çok seviyorum arkadaşlar. Kaplanı da seviyorum ama kedişi çok tatlı. Burası da bizim kedimizin evi. Bunun kıyafetlerini de buradan değiştirebiliyoruz. Bakın çok tatlı. Ceketini de soyabiliriz. Bu çok şirin cici bir kıyafeti var. Bak bu ceket de çok güzel. Elbiselere ben bir daha bakacağım. Dur ceketi soyayım, daha rahat görelim elbiseleri. Ne tatlı elbiseler değil mi arkadaşlar? Şu siyah beyaza bakalım. Bu da çok yakıştı. Kırmızı da çok yakıştı. Şu moru deneyeceğim. Bence en çok mor yakıştı. Ama ayakkabısı hiç uyumlu değil. Para verip bu ayakkabıyı aldım ben. Gözlüğü de çok tatlıymış. Yumurtasını değiştirebiliyoruz. Bu rakunlara fırlatıyor ya. Bakalım. Şurada yukarıdaki de çok güzeldi. Şu renkli olan. Biraz da bununla oynayalım. Benden kek istiyor ama hiç kekimiz yok. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Eğer siz de benim gibi çok eğlendiyseniz, bu Fluvsies'lerin adasını beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.